Türkiye doğal güzellikleriyle ünlü ama içinde gerçekten korkutucu canlılar da barındırıyor. Bu, deve örümceği yani namı diğer sarı kız. Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'nun kırsal bölgelerinde bulunur. Zehirsizdir ama çenesiyle deriyi parçalayacak kadar güçlüdür. Türkiye'de sırtlanlar var. Çizgili sırtlan, Şanlıurfa, Mardin, Hatay ve Adana çevresinde görülür. Güçlü çeneleriyle kemikleri bile kırabilir. Antalya ve İzmir açıklarında kum köpek balıkları yaşıyor. İnsanlardan uzak dururlar ama rahatsız edilirlerse saldırabilirler. Kara akbaba, Türkiye'nin en büyük yırtıcı kuşlarından biridir. En çok Eskişehir, Sivas ve Kayseri çevresinde gözlemlenir. Kanat açıklığı üç metreyi bulabilir ve leşçildirler. Baran engereği, Türkiye'nin en zehirli yılanlarından biridir. Trabzon, Artvin ve Rize'nin dağlık ve ormanlık alanlarında yaşar. Isırığı ölümcül olabilir. Bu canlılardan biriyle karşılaştınız mı? Yorumlara yazın. Daha fazla içerik için takip etmeyi unutma.